Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, her zaman olduğu üzere önce enerji kartlarıyla başlıyorum. Daha sonra bunlara tarot kartı seçeceğim. Yalnız başlamadan önce çok kısa vaktinizi alacağım. Diğer arkadaşlara söyledim, size de söyleyeyim. Şimdi bazı arkadaşlarımız belki de haklı olarak serzenişte bulunuyorlar. Çok fazla reklam alıyorsun ama benim bu kanalın devamını getirebilmem için inanın bu reklamları almam gerekiyor. Özellikle de YouTube Premium olayından sonra. O yüzden biliyorum sinir bozucu bir durum olabiliyor zaman zaman. Sizden sabrınızı ve anlayışınızı rica ediyorum reklamlarla ilgili. Şimdi bakalım. Başak Burcu genel. İlk kartımız arkadaşlar odak noktanı, daha doğrusu ufkunu genişlet diye bunu yorumlayabiliriz arkadaşlar. Yani belli olaylara belli bakış açılarından bakma. Hayatım sadece böyle olur deme. Şurada şu sadece şu kişi haklıdır deme. Sadece bunu yapabilirim deme. Ya da bu olayın gidişatı anca sadece buraya varır deme. Anlatabiliyor muyum? Sadece bu işte mutlu olurum deme, deme, deme. Hayata daha geniş bakış açısıyla bakman gerektiği konusunda kartlar sana özellikle önümüzdeki günlerde bununla ilgili zorlayıcı enerjiler olabilir, teşvik edici enerjiler olabilir arkadaşlar. Bu konuda sana bir tavsiyede bulunuyor. İkinci kartımız arkadaşlar ay ışığıyla yolculuk kartı ve sihre inan kartımız çıktı. Şöyle ki özellikle belli bir konuyla ilgili arkadaşlar, bir konu hiç beklemediğiniz bir anda yön değiştirebilir, 180 derece dönebilir ve bu konuyla ilgili mucizevi bir şekilde güzel manada, tabii ki olumlu manada gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evet, neşe ve mutluluk diye belki bunu çevirebiliriz. Kalbini neşeye aç kartı. Kimileriniz için bu bir aşk olayı ile ilgili olabilir. Kimileriniz için herhangi bir mutluluk fırsatı ile ilgili olabilir arkadaşlar bu. Önemli olan bu. Burada enerji olarak her ne kadar istiyoruz desek de bazen sanki mutsuz olmayı tercih ediyoruz gibi de bir durum var. İnsanoğlunda böyle bir durum var. Bilmiyorum kodlarımızda mı var ama burada önemli olan böyle bir fırsat karşına çıkacak. Böyle bir enerji karşına çıkacak. Önemli olan senin buna karşı kalbini açman, buna hazır olman diyor kartlar sana sevgili Başak Burçları.
İkinci sıraya bakalım. Kontrolü bırak kartı çıktı ve yolculuğa teslim ol kartı çıktı arkadaşlar. Özellikle bir konuyla ilgili fazla kastıysanız, fazla yönlendirmeye çalıştıysanız, fazla kontrolcü, direksiyonu, hakimiyeti elden bırakmayan bir pozisyona girdiyseniz, halihazırda hala zaten bu enerjideyseniz arkadaşlar, bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde kartlar sana diyor ki işlerin hayrına yolunda gidebilmesi için kontrolü bırakman gerekiyor sevgili Başak Burçları. Fazla kontrolcü görünüyorsun. Sıradaki kartımız. Köprüleri geçmek, köprüden karşıya geçmek olarak bunu yorumlayabiliriz. Şimdi iyileşme zamanı, birleşme zamanı, iyileştirme, onarma zamanı ve serbest bırakma zamanı diyor arkadaşlar. Şimdi özellikle geçmişle ilgili bu birçoğunuz için bir ilişki durumu ile ilgili olabilir. İlişkiden kastım sadece aşk ilişkisini kastetmiyorum. İş arkadaşı olabilir, herhangi bir akraba olabilir, neyse artık. Bu kişiyle ilgili aranızdaki geçmişle ilgili yaşanmışlıkları affetmek, aradaki ilişkileri artık onarmak için çeşitli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Belki bir özür, bir adım gelebilir. Siz de belki adım atabilirsiniz. Ve geçmişi belki bakın burada da yine aynı fiil kullanılmış, bırakmak kelimesi. Hani geçmişi de serbest bırakarak, anlatabiliyor muyum? Affederek belki de hem kendinizi hem karşınızdaki kişiyi köprüleri onarma fırsatı karşınıza çıkabilir. Ve ilişkide karşıya geçip yol alma fırsatı. Sıradaki kartımız. Bu dönem özellikle arkadaşlar destek etrafında tam olacak. Bir yolun var bir konuyla ilgili. Belki bir proje, bir adım, bir öğüt isteğin, dileğin olabilir, bilemiyorum ama maddi bir durum olabilir. Bu konuyla ilgili arkadaşlar çeşitli yoldaşlarım var. Ve bu yoldaşların belki bu bir kişi olabilir, birden fazla kişi olabilir. Bu konuyla ilgili sana sonsuz bir şekilde istediğin desteği verecek diyor önümüzdeki günlerde. Son 5 üçlüye bakalım. Son üçlüde ilk kartımız arkadaşlar gençleştirici ya da belki de yenileyici yağmur olarak bunu çevirebiliriz. Yine aynı şekilde bakın burada bu kart çoğunuz için bu iki konu birbirleriyle bağlantılı olabilir. Geçmişi temizle ve şimdiki zamanı iyileştir diyor arkadaşlar size. Bağlantılı ya da olsun olmasın bu karta da baktığımız zaman yine aynı şekilde geçmişteki ya kendiniz ya da başka bir durumu, bir enerji, aldığınız bir kararı, karşı tarafın aldığı bir kararı neyse artık affetmediğiniz sürece bu an sağlıklı bir şekilde yaşama olasılığınız yok. Barışma olasılığınız yok. Kendi ruhunuzda dengeyi bulmanızın olasılığı yok, yok, yok. O yüzden burada arkadaşlar önce geçmişi affetmek lazım, iyileştirmek lazım ki şimdiki zamanımıza faydası olabilsin.
Sondan bir önceki kartımız. Evet, hedefine, yani yola nasıl söyleyeyim, hedefine sıkı sıkıya tutun diye belki bunu yorumlayabiliriz. Yani odak noktandan ayrılma manasında bu kartı yorumlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi belki sen de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu konuyla ilgili harekete geçmen ya da karar vermen, odaklanman gereken ya da çözüme kavuşturman gereken bir konu olabilir. Fakat belki kafa karışıklığından, belki odak noktanın değişmesine sebep olan ayartıcı sebeplerden, çevresel faktörlerden, ruhsal etkenlerden, kişilerden zaman zaman bu konuyla ilgili odak noktanı kaybediyor olabilirsin. Hedefe kilitlenmeni kaybediyor olabilirsin arkadaşlar. Burada kartlar sana diyor ki özellikle önümüzdeki günlerde bu artık bir karara varmalısın, kararlı olmalısın, odak noktanı belirlemelisin ve bundan gözünü ayırmamalısın, kararlılığını ayırmamalısın diyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Çünkü sizi ayartıcı bir takım etkenler de karşınıza çıkabilir önümüzdeki günlerde. Son enerji kartımız. Bunu mutluluk ve minnettarlık olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Neşe olarak yorumlayabiliriz. Bakın burada da yine buna benzer bir kart çıkmıştı farkındaysanız. Yine mutlu bir haberiniz olabilir arkadaşlar. Hayatınızda mutlu gelişmeler olabilir. Ya da belki içinizde şükürler olsun bugünümüze de diyebileceğimiz bir enerjiye bürünmenize sebep olabilir bir konuyla ilgili. Böyle bir güzellik, böyle bir mutluluk ve minnettarlık duygusu uyandıracak pozitif enerjiler açıkçası hayatında önünde yayılıyor ve genişliyor ve büyüyor olarak karşımıza çıkıyor sevgili Başak Burçları. Şimdi bakalım. Başak Burcu genel. Başak Burcu genel. Başak Burcu genel. Önce ufkunu genişlet kartına bakalım. Ufkunu genişlettiğin takdirde arkadaşlar hayata ya da belli bu spesifik olaya daha geniş perspektiften, daha empati kurarak, daha ayrıntılı, daha çeşitli ayrıntılara bakarak, daha böyle şu zamana kadarki düşünce kalıplarından biraz da onların dışına taşarak, çıkarak baktığın takdirde arkadaşlar, bakış açını genişlettiğin takdirde bu konu her neyle ilgiliyse ki belki dediğim gibi hayatının genel manasıyla ilgili olabilir. Başarı, hayatınla ilgili zafere, başarıya ulaşman çok büyük bir şekilde söz konusu. Kiminiz için insanlar tarafından dikkat çekmek, alkışlanmak, hedeflediğiniz nokta, kişi, insan neyse onun gönlünü kazanmak, onu fethetmek, başarı, neyse artık sizi bu ben başardım bunu dediğiniz hedef noktanız her neyse bu konu buna ulaşabilmeniz için bakış açınızı genişletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmanızla birlikte Çünkü biliyorsunuz ben aslında genel olarak şöyle baktığınız zaman tarot enerji okuma sanatıdır. Biz sizin burada özgür iradeniz, yani bu yeteneğinizi, bu enerjiyi kullanıp kullanmamak tamamen size kalır. Ama dediğim gibi bu şekilde bir bakış açısı benimsediğiniz takdirde başarıya ulaşmamanız için bu konuyla ilgili hiçbir sebep yok arkadaşlar. Sihre inan kartına bakalım. Sihre inan, sana doğru tutkulu, ateş dolu, arzu dolu yeni bir başlangıç fırsatı. Önümüzdeki günlerde karşına çıkacak, kreatif bir fırsat karşına çıkacak arkadaşlar. Ve bu teklif o kadar cazip, o kadar ateşli, o kadar arzulu ki o yüzden belki de size sihir gibi gelebilir. O yüzden belki de imkansız bir şeyin gerçekleşmesi gibi gelebilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu tarz yeni ve güzel ve tutkulu ve ateş dolu bir başlangıcınız var gözüküyor. Özellikle mucizevi bir başlangıç. Neşeye, mutluluğa bakalım. Evet, bir süreden beri arkadaşlar belli bir takım güçlüklerin üstesinden gelmiş gibi gözüküyorsunuz. Direnmiş, ayak diremiş gibi gözüküyorsunuz. Bu direndiğiniz bir şey bir ilişki bazında olabilir. Kiminiz için bir rahatsızlık bazında olabilir. Kiminiz için çok artık böyle gönülden istediğiniz ama gerçekleşmesi gecikmiş bir durumla ilgili olabilir. Ama güçlü bir şekilde en nihayetinde direndiğiniz bir konu arkadaşlar bu ve hali hazırda belki de hala bu direnci de yaşıyor ve gerçekleştiriyor olabilirsiniz. Ama bu direncin sonunda arkadaşlar, hani sabrın sonu selamettir derler ya, bundan galip geleceksiniz. Bununla ilgili mutlu bir haber alacaksınız ve mutlu bir gelişme yaşayabilecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan burada buna açık olabilmektir diyorum kartlara baktığımızda. Çok küçük bir azınlığınız da arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Kapalı olduğunuz, belki egodan, belki başka sebeplerden bilemiyorum, bir enerji olabilir. Kimileriniz için ilişki, kimileriniz için başka bir şey, tamam mı? Ve bu aslında size mutluluk getirecek bir şeydir. Ama burada önemli olan çok fazla inat edip ayak direyip ego yapmak değil, buna açık olmaktır. Çünkü bu sizi sonuç itibariyle mutlu edecektir diyor kartlar size arkadaşlar. Tabii ki enerjiler asıl olandır. Senaryolar değişebilir biliyorsunuz. Şimdi kontrolü bırak kartına bakalım.
Şimdi arkadaşlar özellikle hava grubundan eril bir enerjiyle ilgili bir durumla, özellikle de mantıkla kararlar almak istediğiniz, fazla mantık çerçevesinde hareket edip duygularınızı karıştırmak istemediğiniz bir konuyla ilgili olabilir bu. Ama bazılarınız için dediğim gibi hava grubundan eril bir enerjiyle ilgili olabilir. Fazla kontrolcü davranmış olabilirsiniz ya da siz bu kişiye bu enerjiyle yaklaşmış olabilirsiniz. Aklımla hareket edeceğim, stratejik hareket edeceğim, duygularımı karıştırmayacağım gibi gibi. Bu fazla işin içine mantık vesaire giren, kimden kaynaklanırsa kaynaklansın giren konuyla ilgili kartlar size diyor ki biraz oluruna bırak. Bak biraz suya bırak. Su nedir? Duygulardır arkadaşlar. Mutluluk aslında biraz mutluluktur. Kimi zaman evet melankolidir ama kimi zaman da mutluluktur. Ama en nihayetinde duyguları temsil eder. Biraz belki de kontrolü bu mantıkçı düşünme ya da mantıklı fazla düşünen insanla ilgili kontrolü önümüzdeki günlerde elinden bırakman gerektiği konusunda, biraz rahatlaman gerektiği konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Çünkü bu kişiyle bu durumla ilgili etkileşiminiz olabilir fazlasıyla. Burada önemli olan sizin kontrolü bırakmanız. Köprüleri geçmeye bakalım. Bir süreden beri arkadaşlar üzerinde düşündüğünüz, belki bir empati kurarak karşı tarafında kendi yerinize kendini koyarak ya da karşı durumun şartlarının yerine kendinizi koyarak bir aydınlanma sürecinden geçtiğinizi ve bir iyileşme belki de sürecinden geçtiğinizi görüyorum. Örnek vereyim. Bu bir eğer bir küslük yaşadığınız bir kişiyle ilgili ise geçmişi düşünmüşsünüzdür. Belki onun yerine de kendinizi koymuşsunuzdur. Bir kafa aydınlanması yaşamışsınızdır ve yavaş yavaş hem kendi iç dünyanızda hem de bu kişiyle ilişkinizi tek bir iyileştirme ve belki de onu affederek geçmişi serbest bırakmak gibi bir karara varabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Ama dediğim gibi bu bir süreden beri özellikle üzerinde düşündüğünüz, kafa yorduğunuz bir konuyla ilgili, bir kişiyle ilgili arkadaşlar. Destek etrafında kartına bakalım. Şimdi arkadaşlar özellikle şöyle söyleyebilirim. Yine iki tane senaryomuz var. Ya bir, geçmişinizden biriyle barışmak, tekrar bir araya gelmek, uzlaşmak vesaire istiyorsunuz ve bu konuyla ilgili ortak tanıdıklarınızdan ya da sizin sözüne güvendiğiniz kişilerden öğüt alabilirsiniz. Ortak tanıdıklarınız aracı olabilir vesaire. Bu kişiyle tekrar barışmak ve bir araya gelmek için yardım isteyebilirsiniz. İkinci senaryomuz ise arkadaşlar yine bir yolunuz var, tamam mı? Ve bu yolda ilerlerken özellikle örnek veriyorum çocukluk arkadaşınız birden karşınıza çıkıyor ve bir iş yerine girerken size referans oluyor gibi düşünebilirsiniz bunu.
Böyle geçmişinizden gelen bir kişi size bu yolda, bu konuyla ilgili yoldaş olabilir, öğüt verebilir, desteğini esirgemeden sizinle birlikte hareket edebilir. Evet, yenileyici enerjiye bakalım. Evet. Bir kalp kırıklığı ile ilgili arkadaşlar. Şimdi bir kalp kırıklığınız var. Bunu illa partner olarak düşünmeyin. Ama değer vermişsiniz ki bu kişiye, bu durumla ilgili ya da bu enerjiye. Belki çok istediğiniz bir şeye ulaşamadınız, bilemiyorum. Ama bu durum ve aranıza başka üçüncü bir enerji girmiş. Anlatabiliyor muyum? Ve bu şey bir şekilde kalp kırıklığı yaşanmış. Bu kalp kırıklığıyla ilgili bir iyileşme ve yenilenme fırsatı önümüzdeki günlerde karşınıza çıkabilir. Bu enerjiler sizi destekleyebilir. Burada ve geçmişi temizleyip, şimdi örnek veriyorum küslük yaşadıysanız eğer bu kişiyle tekrar barışmak, bir araya gelmek gibi bir fırsat karşınıza çıkabilir. Ya da aramadım o iş yeri sizi, araya başka bir aday girdi, sizi almadılar, tamam mı? Ve siz de iş aramaya küstünüz. Örnek veriyorum. Hayır, tekrar devam etmek gibi ya da belki de bu iş yerinin sizi tekrar araması gibi gibi bunu düşünebilirsiniz. Ama genel itibariyle ilişkilerle ilgili tabii ki bir durumdur bu. Bu kişiyle, bu kalp kırıklığı yaşadığınız bu kişiyle ilgili bir iyileşme süreci gerekli, artık şart, bunun zamanı gelmiş ama her zaman söylüyorum, özgür iradeniz karar verir buna. Ama yenileyici yağmurlar, yenileyici enerjiler geliyor. Anlatabiliyor muyum? Geliyor ama sizin de buna açık olmanız ve fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir barışınız söz konusu olabilir. Odaklanmış kal kartına bakalım. Şimdi arkadaşlar, kiminiz için özellikle toprak grubundan eril bir enerjiyle ilgili bir durumunuz, bir olayınız vardır. Bir iş anlaşması vesaire, her neyse. Bu konuyla ilgili daha böyle hedeften gözünü ayırmadan, kararsızlık yaşamadan, ne istediğini bilerek, enerjini oraya buraya dağıtmadan bu kişiye, bu enerjiye, bu kişiyle olan durumunuza kendini odaklaman lazım. Birçoğunuz için de arkadaşlar, çoğunluğunuz için de açıkçası özellikle hedefleriniz, tılsım ve parayla ilgili büyümek, gelişmek, ilerlemek ve kendini güvende hissetmekle ilgili hedefleriniz, bakın bu tarafa doğru bakıyor. Yani bir kral olmak, ilgili hedeflerinize ulaşabilmeniz açısından enerjinizi dağıtmamanız, tek bir şeye karar vermeniz ve o konu üzerine kendinizi yoğunlaştırmanız. Örnek veriyorum. Bir gün diyorsunuz ki yemek dükkanı açacağım, bir gün diyorsunuz ki terzi olacağım. Bu değil. Bir şeye odaklanmanız lazım. Bu odaklanmanızda dediğim gibi gözünüzü hedeften ayırmadan kararlı bir şekilde bu tılsım para ya da eğitim konusuyla ilgili fırsatlar karşınıza önümüzdeki günlerde çıkabilir. Ama asıl olan odaklanarak bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyor kartlar size arkadaşlar. Böyle fırsatlar çünkü karşınıza çıkacak. Enerjiler bir araya gelmiş gözüküyor. Son olarak mutluluğa da bakalım yine, minnettarlığa. Evet, bu mutluluğu ve minnettarlığı aslında biraz arkadaşlar hani şükretmek, kendinize baş başa kalmak, biraz kendi kafanızı dinlemek, hayata, başka insanların hayatına da bakarak aslında ben ne kadar mutluyum diye belki böyle bir iç dünyanızı çekilmenizle birlikte yaşayacağınız bir tekrar minnettar olmak, tekrar mutlu olmak gibi bir enerjiye, bir olgun enerjiye bürünebilirsiniz arkadaşlar. Bu iç dünyanıza çekilmek ve olgunlaşmanızla bu yapacağınız meditasyonla birlikte aslında mutlu olmak için ne kadar sebebim varmış gibi gibi bunu düşünebilirsiniz. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.